Bu şey beni ilgilendiriyor.
Buyurun.
Ee, bazı banka şubelerinin müdürleri banka şubesindeki mudilerinin hesaplarını soyuyorlar. Alıp yok oluyorlar. Yani e, kaçıyorlar ülke dışına falan. Paraları toparlayıp böyle bir şeyler de siz acaba yardımcı olabiliyor musunuz? Bankalar size geldi mi şu müdür? Şimdi söylediniz de müdürden aklıma geldi.
Evet. Şimdi Türkiye'de on yedi tane banka bizim müşterimiz.
Ha.
Bu bankalarda icralık e, oldukları müşterilerine mesela araç vermiş. Bu araçların kredisi geri dönmemiş. Bu araçların trafikten toparlanması ile ilgili biz bankalara hizmet veriyoruz. Veya bankayı dolandırmak isteyen bazı kişiler sahte evraklar düzenleyebiliyor. Arazi olarak kendisine ait olmayan arazileri kendisininmiş gibi gösterebiliyor. Bunların gerçek sahipleriyle tapu devri yapıyorlar kendi adına anlaşmalı. Bir şekilde bankayı dolandırmak isteyenler var. Bir de bankanın içerisinde kendi bankasını dolandırmak isteyenler var.
Ha. Ve hele bunlar el ele verirse.
Sizin söylediğiniz... Evet. Şimdi bu bankadaki tabii ki banka şubeleriyle ilgili gene biz bir çalışma başlattık. Bununla ilgili projemiz var. Şimdi genel müdürlük e, İzmir'de, İstanbul'da şu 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 şubelere şu müdürler alınacak ve atanacak dediği zaman onlarla ilgili tabii ki bir e, sadakat araştırması.
Ne demek o sada?
Yani sadakat işine bağlılığı, iş aşkı, dürüstlüğü.
Hmm. Hmm. Hmm.
Yani
Onu nasıl ölçüyorsun ki?
şimdi şöyle belirli e, kişilerin belirli e, bir para kullanma yetkisi var. Bu ilaç firmalarında da var.
Hı. Hı hı.
Bu açık çek diyelim. Hı hı. Bu açık çekin kullanılması. Şimdi burada mesela ilaç firmalarında diyor ki ben e, işte şu doktora şu klimayı taktım, şu doktorun arabasını şöyle yaptırdım, işte şu doktora şunları verdim ama bunlar yapılmıyor. Burada yapılmadığı zaman para kendi cebinde kalıyor.
Ha, para? Hı hı. Fatura vermek zorunda değil mi o durumlar?
Yani fatura sorun değil. yüzde on sekiz K D V'yi verdin, hatta yüzde on K D V ile de her yerden fatura kestirilebiliyor. Çok önemli.
Ah, evet.
Tabii bunlar çok basit şeyler.
Ah, evet.
Yani burada önemli olan e, çalışanın niyeti. Yani firmaya karşı e, dürüstlüğü.
Hmm. Hmm.
Firmaya karşı eğer dürüst değilse e, zaten e, verimli bir e, iş potansiyeli ortaya sergilemez.
Hmm.
Kesinlikle e, yapmış olduğu işte e, başarılı olamaz. Firmaya zarar getirir.
Şey.